Evet arkadaşlar, son bölümümüz burada tabağımız ve kapağı. Burada da tabağı ayrı şekilde şekilde paylı bir tane. Kapağı yine ayrı şekilde buradan paylı bir tane çıkarıp sonra bunlar da yine aynı şekilde arkadaşlar. Dip kısmını buradan pay, şu şekilde paylı bir tane çıkarttım. Burayı ayrı çıkartmadım. Bunu dışa doğru, bunu içe doğru ütüleme yaptım. Burada hafif bir kabarıklık var gördüğünüz gibi. Yine sürahide yaptığımız gibi objeleri teker teker çıkartıp üst kısımlarını ayrı çıkartıp yapıştırdım. Bu şeritleri yine ayrı çıkartıp montelemesini yaptık. Burada da şu kısmı ayrı çıkarttım. Bunun üzerindeki kapağı ayrı çıkarttım. Bunları tek tek çıkartıp üzerine işledim. Yine aynı şekilde bunların da çalışmasını yaptım. Şimdi arkadaşlar bu işlemimizi de yaptıktan sonra parçaları tamamlamış olduk.